Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisinizdir. Çünkü ben de çok iyiyim. Biraz evet sesimden dolayı kusura bakmayın, halen düzelemedim. Ee, takip eden arkadaşlar Instagram'dan, e, kanallardan bilirler, biraz rahatsızdım. Sesimden dolayı da kusura bakmayın. Bugün biraz kaba veya kalın sesle size hitap edebilirim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu anki kolektifimin adını şöyle adlandırmak istiyorum. O her şeyi bilen tarot bana ne söylemek ister? Bununla alakalı bir kolektif yapacağım. Ama şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu bir kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yorum yapan herkese şifa oluyor. Zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman önünüze çıktıysa alıp kabul edebilirsiniz. Hiçbir şekilde zaman terimi yoktur. Ve bunu izleyen arkadaşlar başka videoları da izlemek için tekrar kanalımızı ziyaret edebilirler. Ve sizden ricam abone olan arkadaşlar bildirimlerinizi açın. Çünkü çoğu arkadaş özelden yazıyor, abla video yüklemedin mi? Aslında video yükledim ama siz bildirimlerinizi açmadığınız için maalesef videolarından haberdar olamıyor olabilirsiniz dedik bize kanalımız. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar. Bu arada e, teşekkürler bölümü diye bir yer varmış. Ben orayı bilmiyordum ya. Kusura bakmayın, teknoloji özürlüyüm biraz. Bizim zamanımızda böyle teknolojiler falan yoktu. O yüzden birazcık burada afallıyorum diyebilirim. Oradan teşekkürler bölümünde hani böyle bir kalp ve dolar işareti var içinde. E, teşekkürler bölümünden küçük hediyeler gönderen arkadaşlar, sizleri yeni fark ettim. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Allah bin o kadar versin. Ee, ve şunu da söyleyeyim. Özel seans isteyen arkadaşlar için de Instagram profilim Venüs Tarot yetmiş beş adlı kullanıcı ya da Maya Tarot yedi kullanıcı adlı Instagram'larından bana ulaşabilirsiniz. Ya da burada e, kanalımda benim e, WhatsApp hattım var. Oradan asistanım Azra Hanım'a yazılı bir şekilde ulaşmanızı istiyorum. Çünkü gecenin ikisinde arıyorsunuz, üçünde arıyorsunuz. Yazılı bir şekilde randevularınızı oluşturabilirsiniz. Randevularımızda yüz yüze görüşme yoktur. Online'dır. Yaklaşık üç yıldır bu platformdayım ve üç yıldır, yani YouTube'da iki yıldır ama hani tarot mecrasında üç yıldır ben hiç kimseyle yüz yüze görüşme yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. Bu arada televizyon kanallarından e, baya baya bir yerlerden çağırıyorlar beni. Ama ben gerçekten, yani yanlış anlamayın, tamam Instagram profilimde resmim var, WhatsApp'a geldiğinizde resmim var ama ben sadece kendimi göstererek değil, ben işimi icra ederek buraya kadar geldim ve bundan sonra da böyle olmasını istiyorum. O yüzden de benden yüz yüze seans veya işte canlı görüşme istemeyin arkadaşlarım, rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Umarım benim bu fikrime de saygı duyarsınız.
Evet, şimdi gelelim e, konumuza. Şu her şeyi bilen tarot bana ne önerirsin? Bununla alakalı kolektifimde bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Yorum yapan arkadaşlar sizleri de görüyorum, izliyorum. Hepinizi elimden geldiği kadar beğeniyorum. Ee, beğen tuşunu unuttuğum kişilerde ne olur affedin, bilerek böyle bir şey yapmıyorum. Hadi bakalım, kanalımın büyümesi için de sizden hiç ufak bir manevi destek istiyorum arkadaşlar. Bakın maddi bir destek istemiyorum. Burada sonuçta dil döküyoruz, enerji döküyoruz, e, zaman harcıyoruz. Tek bir e, isteğim var. Manevi olarak abone olun. Abone tuşlarını, bildirim tuşlarına basın. Beğeni ve yorum yapın. Ha, yorumlarınızı niçin diyorum birebir yapın burada? Çünkü söz uçar, yazı kalır. Mühürleniyor arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Ama ben buna inanıyorum. Çünkü hani toplu yapılmış dualar gibi düşünün. Neden bir yağmur duasına tek kişi çıkmıyor, toplu bir şekilde çıkıyorlar? Öyle düşünün. Burada herkesin enerjisi toplu bir şekilde olduğu için dualarınız da umarım kabul olur. Ve aldım, kabul ettim ya da küçük de olsa bir emoji yapmayı bırakmayı unutmayın. Hadi bakalım burada kartlar bize ne diyecek? Her şeyi bilen tarot bana ne söyleyeceksin? Şimdi arkadaşım burada şöyle söyleyebilirim. İş ortamında sorun yaşadığınız arkadaşlarınız olabilir. Özellikle genç e, beyler, e, özellikle genç bir beyden sorun yaşayan arkadaşım varsa buradaki sorunun üçlü vadede çözüleceğini görüyorum. Ve sanki siz böyle bu iş konusunda, iş kapısında dediğim gibi bu beyle ne sorun yaşıyorsanız ama bu bey kesinlikle sizden yaşça küçük. Atıyorum elli yaşındaysanız o kırk yaşındadır. Atıyorum siz otuz yaşındaysanız o yirmi yaşında. Yani sizden yaşça küçük biriyle sorun yaşadığınız bu iş ortamında bu sorunun da birli bir dönemde e, düzeleceğini söylüyor. Ve bu kişinin size karşı aslında hani sorunun da ne olduğunu ben açık söyleyeyim. Siz çok başarılı bir insansınız ve sanki biraz başarılarınızı kıskanan bir yapısı var bu kişinin. Bu yüzden de biraz aranızda uyuşmazlık olduğunu gördüm. Peki bakalım başka ne söylemek istiyorsun kartlarım bana? Bakalım ne diyecek kartlarım bana. Kimi yıktınız? Kimi karşınıza aldınız? Kimin hayatını alt üst ettiniz? Var ya biri var böyle ah edip duruyor size sanırım. <laughs> Yani Allah korusun ama birinin hayatını alt üst etmişsiniz. Hani bunu belki bilinçli olarak yaptınız, belki bilinçsiz olarak yaptınız. Bu kişinin hayatına hayır demişsiniz. Hani ya ben seni istemiyorum ya da işte olmaz gibi gibi laflar söylemiş olabilirsiniz. Ya da gerçekten onun yaptığı hal ve durum hareketleri baza alarak bu kişinin hayatından çıkmış olabilirsiniz. Bu kişi de bu yüzden diyor ki benim hayatım alt üst oldu, benim hayatım yıkıma uğradı diyor olabilir. Ve hadi onu da boş verin, sizin yıkmanızı da boş verdim. Eğer size kötülük yapmış bir insansa, sizle uğraşan biri ise ilahi mahkeme tarafından bir yıkıma uğrayacak bu kişi ya da uğradı. <coughs> Çok özür dilerim.
Kesinlikle ve kesinlikle bu kişiyi bir kere hani siz yıkmasanız bile ilahi o kişiyi yıkacak ve siz sanki bunu gördüğünüz zaman da mutlu olmak değil de oh dedirtecek size, oh diyeceksiniz bir kere. Neden oh diyeceksiniz? Çünkü zamanında bu kişinin size yaptığı o kadar kötü davranışlar, o kadar olumsuzluklar var ki siz bunları aslında kendinize hani yediremiyorsunuz. Yediremiyorsunuz derken hani ben ona bu kadar iyilik yap-, hani aslında kısacası şöyle söyleyeyim. Siz ona iyi temellilerde bulunamıyorsunuz. Çünkü canınız yanmış. Sizin canınızı yakan bir insana siz iyi temellide bulunabilir misiniz? Bulunamazsınız tabii. Şimdi buradaki enerjiye de baktığımda bu kişiye siz iyi temennide bulunamıyorsunuz. Çünkü canınızı yakmış ve ilahi mahkemede bunu görüyor. Hani diyor ya yarına kalmaz, yanına kalmaz, yarına kalır diye. Aynı o olayı siz göreceksiniz, yaşayacaksınız. Hayatınıza bir şeylerin artık yoluna girdiği bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Hani burada kader diyor ki ya sen yıkıp geçeceksin ya her şeyi e, baştan başlayacaksın. Artık e, eski hayatını veya eski işin olabilir, aşkın olabilir, evliliğin olabilir. Beni dinleyen kişiler, bura kolektif olduğu için böyle söylüyorum. Bu olaylar neyse bunları geçmişte bırakıp yıkıp geçmen lazım. Sen yıkmasan bile diyor kartlar, biz yıkacağız diyor ilahi diyor, biz yıkacağız. Biz bir daha yeniden senin hayatını inşa edeceğiz. Eğer sen yapmazsan bu olayı yakın dönemde ilahi bu olayı yapacak ve sen bir tamamlanmaya gideceksin. Bir büyümeye, bir nasıl anlatayım, bir yenilenmeye, bir bütün olmaya gideceksin. Çevrendeki insanlar bile değişebilir. Yani bir tek sanırım aileni değiştiremeyeceksin burada. Her şeyin tamamen değişip, yıkılıp dönüşeceği bir zaman dilimi gibi geldi burada. Hani bu nedir? Ee, binalar kentsel dönüşüme girer ya, yeniden inşa olur. Yani e, burada sen bunu yapmazsan ilahi senin hayatına çok büyük bir değişim, dönüşüm getirecek dedi kartlar bize. Bakalım ermiş. Kupa dörtlüsü, kupa onlusu, değnek yedilisi. Şimdi buraya baktığım zaman kupa onlusuyla aile yuva olmak isteyebilirsiniz ya da sıcak bir aile yuvanın özlemini çekiyor olabilirsiniz. Ya yeter ya benim de küçücük bir evim olsun, başımı sokacak, işte bilmiyorum, akşam kapımı açacak ya da ne bileyim yemek hazırlayacak ya da yemeğim hazırlansın ya da ben ona yemek hazırlayayım. O kadar böyle bir aile özleminiz var ki anlatamam. Ya bu küçüklükten gelen bir olay da olabilir. Anne babası ayrı büyümüş çocuklardan olabilirsiniz keza. Bunun da özlemini çekiyor olabilirsiniz. Çünkü burada aileyle alakalı sizi böyle biraz boynu bükük e, ya da ne bileyim içinizde kalan gıptalar, işte ne bileyim e, bir şeyler hani içinizde gıpta olmuştur. Bunlar vardır. Bundan dolayı bir mutsuzluğunuzu görüyorum. Ama bu konuyla alakalı hiçbir zaman dışarıya bu yönünüzü sergilememişsiniz. Dışarıya bu yönünüzü göstermemişsiniz. Bunu hep içinde yaşa-, içinizde yaşamış olabilirsiniz. Ve bunun için de her zaman kendinize bir söz vermişsiniz. Ben asla öyle olmayacağım. İşte artık yaşadığınız olay neyse ben asla onlar gibi olmayacağım. Asla onlar gibi davranmayacağım Demiş olabilirsiniz kartlar. Şu anda bir yön arayışı içindesiniz ve kendinize gerçekten bir rehbere ya da bir pusulaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz dedi kartlar. Bu nedir? Belki de benim sizin karşınıza çıkmam da bir rehberlik, bir pusulalıktır. Belki bu kartlar, belki benim burada olmam da sana bir rehberlik olacaktı. Hiçbir şey tesadüf değildir evrende ve ben tesadüfen şu an senin beni dinlediğine inanmıyorum. Demek ki burada duyacağın, göreceğin, fikir alabileceğin olaylar vardır. Hem ben sana burada yön gösterdim, hem kartlarla beraber seni farklı bir yolculuğa sürüklemiş olabileceğiz dedim. Bir şeylerden korkuyorsun, çekiniyorsun ama korkacak, çekinecek şeylerini artık arkada bırakıyorsun. Çok mücadeleci bir yapım var. Hani bin defa düşsem bin defa kalkarım dediğin bir yapında da çok başarılısın ve bu başarın da bazen sana dışarıdan soğukluk, soğukkanlılık getirebilir. Ama sen bunları hiçbir zaman aldırma. Çünkü gerçekten artık şans senden yana dedi kartlar. Bakalım burada ne diyecek bize kartlar. Her şeyi içinde yaşıyorsun. Gerçekten. Her şeyi çok fazla içinde yaşıyorsun. Şu an belki dışarıya karşı çok mutlu görünüyorsun. Kapının ağzında bulundurduğun bir masken var. Onu takıp dışarıya çıkıyorsun. Ya da acılarını bir gülümsemenin arkasına saklayan bir yapım var. Şu an hareketsiz kalmayı tercih ediyorsun. Biraz sanki bir şeyleri zamana bırakmışsın ve zaman sanki her şeyin ilacıdır dediğin bir dönemden geçiyorsun. Bakın dediğim gibi hayatınız sıfırlanacak. Gerçekten korkularınız, endişeleriniz, karanlık yönleriniz, aslında sizin de biraz karanlık yönleriniz var. Etraftan sakladığınız. Hani herkesin tabii ki bir karanlık yönü var ama burada senin karanlık yönlerin biraz daha baskın olabilir. Sen çok lider ruhlusun ve stabilliği seven birisin. O kadar duygusal olarak yıpranmışsın. Bazen hani diyorsun ki ya ben gözyaşlarımı şöyle bir fincana değil diyorsun, bir sürahiye doldurabilirim bir gece içinde. Çok ağlamışsın, çok gözyaşı dökmüşsün. Hatta döktüğün gözyaşlarına bir an dönüp bakıyorsun neden ağlıyorum diye ama şimdi şu da geliyor arkadaşım. Artık bitiyor her şey, sıfırlanıyorsun diyor kartlar. Çünkü sen lidersin, unutma. Hani diyor ya bazen gözyaşı gelir, akar. O e, şey dalga gibi düşünün. Dalga nasıl vurar böyle o kıyıdaki pislikleri temizler. Ben gözyaşını hep ona benzetirim arkadaşlarım. Şu akıttığınız gözyaşları belki ruhunuzu temizledi. Belki bedeninizi temizledi. Belki hayatınızı temizledi. Ben buna niyet ediyorum. Hep böyle gözyaşı döktüğümde ya ben güleceğim derim ve sizin de artık gülme zamanınızın geldiğini görüyorum. Peki bakalım bu aşk meşk olaylarında ne diyecek?
Senin bu liderlik ruhun, hani başının öne eğmemen etrafındaki insanları rahatsız ediyor ya, hayatındaki kişiyi de çok rahatsız etmiş. Şu an o kişinin bir kere acı çektiğini görüyorum. O çok güzel bir şey. Sizin onu affetmenizi bekliyor. Kesinlikle bekliyor. Hani şimdi diyeceksiniz ama adıma eyleme geçmiyor, onu bilemem. Ama sizin onu yaşattığı şeyler her neyse gerçekten acı çekiyor ve sizin onu affetmenizi beklemekten başka bir çıkar yol olmadığını söyledi burada. Ve size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanan biri geldi. Aslında çok güzel, biliyor musunuz? Sanki böyle artık siz gücünüzü ortaya koymuşsunuz. O a, bozulmuş dengeleri yerine getirmiş olabilirsiniz. O yüzden de şu an bu kişi sizle alakalı kafasındaki planlara, eylemlere baktığımda tılsım onlusuyla beraber tam evlenmelikti diyor. Ama ben onunla eğlendim dedi. Bakın çok güzel bir şey. O tam bir evlenmelikti, ben onunla eğlendim diyor. Sizi tam bir evlenmelik birisi olarak görüyor. Evlilik içinde güçlü bir e, güçlü bir şekilde çabaya girmesini ve bu çabanı da sarf etmesini gerektiğinin farkına varmış. O yüzden de acı çektiği kadar da şu an size gelmek istiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bakın bir teklifle gelebilir. Kupa şövalyesi benim her gördüğümde hep aklıma şey gelir. Ya al ben bütün sevgimi sana sunuyorum der. Hep benim aklıma bu kart gelince hep bu gelir. Al avuçlarımda sana sevgimi veriyorum der. Anlatabiliyor muyum? Sanki benim gözümde bu kart hep bunu anlatır ve bunun gelmesi çok güzel. Ve bunlar hızlı bir şekilde oluşacak arkadaşlar. Evet, bu kişi diyor ki e, bazen sizi suçlamış olabilir bazı konularda. Bu nedir? İşte benim gitmeme sebep sendin. İşte benim şu an acı çekmeme sebep sensin. Hani bunları kendisi size söylese de, size bunları lanse etse de kendi içinde aslında çok kendisini bile affedemeyen birisi var. Çünkü size zamanında söylediği yalan, her neyse gerçekten hani yanlış anlamayın, affedilecek bir olay değilmiş. Hani affedilecek bir olay değil ama burada diyor ki benim aklım başıma geldi, yaptığım hatanın farkındayım. Ve bu hatayla alakalı da şu an her ne kadar seni uzaktan izlesem de aklımın fikrimin sende olduğunu ve yaptığım, yaptığım hatanın affedilmeyeceğini bilsem bile seni sevgiye çağırıyorum diyor. Ne olur beni affet dedi. Her ne kadar dışarıdan soğuk görünümlü görünse de, bir şeyleri umursamaz olarak görünse de nihayetinde sizi seven, sizi gözetleyen, sizi korumak isteyen ve ha, tekrardan aşkını dile getirmek ya da duygularını dile getirmek isteyen birini söyledi. Peki sonuçlara bakalım. Sonuç kartımızda ne gelecek?
Biraz daha zaman ve emeğe ihtiyacınız var. Ee, bakın arkadaşlar, kupa kralı, kupa kraliçesi üst üste geldi. Siz hmm, ruh ikizsiniz. Alev ikizi demeyeceğim. Alev ikizleri birbirlerini yerler yerler ama hayatlarında bir tamamlanma yaşayamazlar. Ama ruh ikizleri birbirinizi çok iyi anlıyorsunuz. Şu an ne kadar birbirinizden uzak olsanız da ruhlarınızın bir arada olduğunu ve birbiriniz için çabaladığını, belki de telepatik bağlarla birbirinize sevginizi yansıttığınızı görebiliriz. Ama biraz daha emeğe ihtiyacınız var. Sanki bu ilişki biraz daha ham, biraz daha olgunlaşması için, bu kişinin bu kederli döneminden çıkması için, sıkışıp kaldığı durumdan çıkması için, değişip dönüşme sağlaması için biraz daha, biraz daha zamana ihtiyacınız var arkadaşım. Eğer bu zaman dilimi olursa, olgunlaşırsa bu ilişki nihayetinde çok mutlu bir şekilde de tamamlanacak dedi. Evet arkadaşlar, umarım kartlarım size doğru rehberliklerde bulunmuştur. Çünkü ben de gerçekten doğruyu ifade edeceklerine inanıyorum dedi kartlar bana. Hadi bakalım, aldım, kabul ettim, şifa olsun diyen herkese de şifalar olsun. Aşk acısı çekenler refaha eriyor, en önemlisi o. İş konusunda da arkadaşım, çevren, iş arkadaşın kendi hayatında da değişim dönüşüm zamanı dedi. İş arkadaşlarının arasında anlaşmak yaşadığın kişinin de gerçekten pişmanlığını göreceksin dedi kartlar. Bir de teşekkür atan arkadaşlar, hani şu kalp içinde e, teşekkür atan arkadaşlar için kart çekmek istiyorum üç tane. Birinci kartım dileklerin. Havada çok fazla heyecan var. Yeni bir hayata adım attığını anladı. Bu nedenle her türlü olasılığı düşünerek hareket ediyor dedi. Hadi bakalım, bu da teşekkür atan arkadaşlarıma gelsin. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.